Homo sapiens nedir? Bunu artık hepimiz biliyoruz. Peki Homo sapiens sapiens nedir? İşte bunu biliyor muyuz? Şöyle anlatayım. Homo sapiens kabaca ilk dönem avcı toplayıcı homo cinslerine verilen bir addır. Homo sapiens sapiens ise bugün yaşayan tüm homo cinsleridir. İnsanoğlu önce bilişsel bir devrim yaşamış, bunun ardından da tarım ve sanayi devrimi gerçekleşmiştir. Bu sayede insanoğlunun yaşam standartları artmaya başladı. Sonraki dönem homoları olan sapiens, sapienslerin önceki avcı ve toplayıcılardan farklı olarak tek amaçları hayatta kalmak değildi. Bunlar bilim ve sanatla da uğraşıyorlardı. Bu fark Homo sapiens sıfatına bir sapiens daha eklemiştir. Aslında bu biraz lüzumsuz bir sınıflandırmadır. Çünkü geçmişteki insanlar da kendi zaman algılarına göre bilim ve sanatla ilgilenmişlerdir. Ama madem böyle bir tanımlama yapılmış, merak edenler için bilgi olsun diyerek ben de paylaşmak istedim.